Tamam. Şu an sesim geliyor. Kayıtta mısınız hanımefendi? Evet, Honda'nın CBR650R isimli racing motorunu kullanacağım. 650 cc 4 silindir. Çok merak ettiğim motordu. Bir de normalde racing'e benim çok fazla şeyim yok, ilgim yok. Ben touring, sport touring makinelerimi beğeniyorum. O yüzden burada deneyebiliyorken bu motoru deneyeyim istedim. Tabii bir sürü motor ard arda gittiğimizden dolayı saatte 50-60 km geçemeyeceğiz. Bir racing motorun şeyin hakkını veremiyor olacağız. Ama yine de deneyim olacak. Merve Hanım kahvesini yudumluyor kocaman termosundan. <laughs> Alanımız da böyle şu anda herkes sırasını bekliyor. Birazdan isim isim okunup motorları geçirecek.
Hangi model?
CBR 650R.
CBR 650 buyurun.
Merhaba, hoş bulduk.
Olarak kullandığınız araç nedir?
Efendim?
Aktif olarak kullandığınız araç nedir?
KTM 1290 var bende.
Transfer buyurun.
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler siz.
CBR 650R.
Çok sağ olun.
Deniz seçili iki tane var.
Transfer dolu mu?
Bunu alabilirim.
Daha önce bu CC'de motor kullandınız mı?
1290 kullanıyorum KTM.
Tamam o zaman.
Racing ilk defa kullanacağım ama.
Evet. Buyurun oturabilirsiniz.
Tamam. Hop.
Çalıştırmayacağız, bekleyeceğiz.
Hı.
Bunda e-clutch var. Aslında ne demek? Bunda bir quick shifter var solda viteste. Burada debriyaj boşta bakın.
Hı.
Debriyaj var. Hiç debriyajı kullanmadan bu motoru vitesi aşağı yukarı kullanabilirsiniz. Yani N'de çalıştırdığınız boşta biri aldınız, debriyaja dokunmadan motor duruyor, gitmiyor.
Hı.
Gazı açtığınız anda devam ediyor.
Aa, çok iyi. Tamamdır, teşekkürler.
Dördüncü viteste, üçüncü viteste bile kalkış yapabilir.
Harika.
Öyle bir teknoloji eklenmiş.
Hı hı.
Tahmin ediyorum yakın gelecekte tüm motorlara koyarlar.
Hı hı.
Bu 4
Ömer Bey buyurun. Afrika TV.
Benim sevdiğim motorlardan birisidir.
Hı hı.
Üzerinde Dunlop lastik var. Biraz sert diyorlar ama iyi bir lastik.
Hı hı.
Dunlop iyi serisi.
Hı hı. CB650F burada kullandığım Safety Türkiye'de.
Ha evet.
Çok harika bir motordu bu da. Bu değil.
CB650F mi?
Evet, F. Burada galiba yok.
Burada yok.
Hı hı. Dediği gibi e-clutch sistemi varmış. Yeni bir debriyaj sistemi.
Daha önce bu
Showa amortisörleri var.
aldınız debriyajı kullanmadan motor durur burada. Stop etmez.
Evet, yedekleri alalım.
Ama ayak kapalı olduğu
Şu XADV'nin rengi harika ya. Sarı renk çok güzel yaptılar bu sene. Onunla bunun arasında kaldım aslında da bunu tercih ettim sonra.
Geçen sene de şurada Afrika Twin denemiştim. Otomatik vites DCT ile. O da harika makineydi. Adventure sınıfıma geçmemin birazcık aslında sebebi Afrika. Merve de beni izliyor oradan.
Yolu Özgür.
Egzozu gerçekten iyi yerde. Tam topuk yakmalık.
Sırayla çıkış vereceğiz ve aynı sırayla geri gelmenizi istiyoruz. Hazırsak vizörleri kapatalım. Motorları çalıştıralım.
Uf be, ulan sese bak ya motordaki. Tamam. Hop. Motor acayip pürüzsüz gidiyor. Çok güzel. Bu 4 silindirin farkı gerçekten acayip ya. 2 silindirle karşılaştırınca. CC fark etmeksizin. Çok akıyor motor. Of. Ama bu oturuş pozisyonu iş değil vallahi. İnsan nasıl bunu gündelik kullanıyor anlamıyorum racing makineyi. Bütün ağırlık şu anda omuzlarımda, dirseklerimde falan. O belki benim birazcık tecrübesizliğimden kaynaklı olabilir racing makineler için ama bana böyle oturuş pozisyonu biraz şey geldi. Gidon acayip dar. Of çok güzel.
Şu an 5. vitesteyim ve hiçbir şekilde şey yok. 40 km bölü saatle gidiyorum. Motor ileri geri bir hareket yapmıyor. Rahatsız edici herhangi bir şey yok. Titreşim yok. Çok güzel. Çok güzel. Kaçırsam motoru şuradan soldan. <laughs> Bir anlaşmazlık oldu. Başladığımız yere dönüyoruz. Gerçekten çok güzel motormuş ama bana hitap etmiyor. Bir de biz artçılı bindiğimiz için motora artçılı mümkün değil.
Arkadaşlar motorların sağ tarafından yürüyelim lütfen.
Çok güzel görünüyor alet bir de ya. Uf, acayipmiş. Transalp 750. Yeni versiyonum NT 1100.
İsimler neydi?
Güneşi Cihangir. Bu. Teşekkürler. Gittik geldik.
Dediler.
Ha?
Yarım saat dediler.
Yok, o kadar sürmedi. İşte başla bitir. İşte motorun başında bir şey anlatıyorlar.
Ha.
Onlarla birlikte yarım saati buluyordur. Bak aynen çeyrek geçe bindim ben motora.
Ha, çalışıyor mu?
Çalışıyor. Çok tatlısın. <laughs> Bayıldım ya, çok güzel motor. Ama rahatsız.
Çok rahatsız görünüyordu.
Bize uymaz bu.
Fazla eğiliyor.
Evet. Bir de duruşu çok bilmediğimden dolayı şey oldu. Bileklerime çok yük binmiş. Biraz yordu.
Tam aynı hizada duruyordu.
Hı hı, evet.
Rahatsız. Yaşımız geçti.
<laughs>
Bel sağlığı önemli olan.